Ankara'da evinin önünde saldırıya uğrayan Yeniçağ Gazetesi yazarı Orhan Uğuroğlu, Cumhuriyet nokta com nokta tr'nin duyurduğu Bolu Jandarma İl Komutanı Ömer Ersever'in Ülkü Ocaklarını ziyaretini İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yönelik bir hamle olduğunu savundu. Uğurluoğlu, Soylu Devlet Bahçeli'nin koltuğuna adaydır. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olmak için Ülkü Ocaklarını yanına çekmek istemektedir iddiasında bulundu. Yeniçağ yazarı Uğurluoğlu yazısında Bolu Jandarma İl Komutanı Ömer Ersever'in Ülkü Ocaklarını ziyaretinin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun önemli siyasi mesajlarını içerdiğini savundu. Uğurluoğlu şu ifadeleri kullandı: Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan bu ziyaret haberi üzerine Ersever arayarak demiş ki; "Anlık olarak gelişen bu dernek ziyaretinin tamamen insani gerekçeyle icabet edilen bir ziyaret olduğunu kamuoyumuzun bilgilerine sunarım. Önce şunu söyleyeyim. yirmi üç yirmi dört Ocak tarihlerinde hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Bu yasağı uygulayacak ve ihlallerde ceza uygulayacak kişi İl Jandarma Alay Komutanı Albay Ömer Ersever'dir. Bu yasağı delmesi görev suçudur. Sokağa çıkma yasağı var ki tüm iş yeri dükkanlar kapalıdır. Ersever, Dernek Başkanı İsmail Akgül'e anlık dediği bu ziyarette takdim ettiği şiili nereden nasıl temin edip takdim etmiştir?"